Karı bekleyen önemli bir kesimde balıkseverler. Hani derler ya balığın kulağına kar suyu kaçtı mı? Kaçtı. Fiyatlara bakalım.
Ay maşallah.
Karadeniz soğudu, balığın lezzeti arttı.
İstanbul'a ilk kar tanesi düştü. Hamsinin kulağına kar suyu kaçtı. Deniz suyu sıcaklığının düşmesiyle birlikte balığın da en lezzetli olduğu aylar başladı.
Balığın kulağına kar suyu kaçtı demek balığın lezzetlenmesi demek. Tadına tat, lezzetine lezzet gelmesi demek.
Ya şimdi kar suyu kaçmadığı zaman balık yavan oluyor, kuru oluyor. Şimdi yaptığı zaman adam ızgara yapamıyor. Mesela çoğu insan ızgara çok sever.
Yurt genelinde etkili olan kar yağışıyla birlikte balığın en lezzetli olduğu dönem geldi çattı. Sofrasında balıktan vazgeçemeyen tüketiciler pazarlara yöneldi.
Balık severlerin vazgeçilmez tercihi hangisi?
Çinekop, hamsi.
İkisinden vazgeçemiyorlar. Tercihimiz neyden yana oldu?
Valla bugün çinekop yiyeceğiz galiba. Şu an onun siparişini verdim. Ayıtlanmasını bekliyorum.
Büyük bir ihtimalle tekir düşünüyorum yani.
Peki fiyatları nasıl buldunuz? Baktınız mı fiyatlara?
Fiyatlar aslında yüksek, bayağı yüksek.
Hamsi 35 lira satıyoruz. İstavrit 25 lira, çinekop 50 lira. Ondan sonra başka mezgitimiz var. 40 lira, 35 lira.
Sarı kanat çinekop 60 lira. Deniz çuprası deniz levreği var, tanesi 20 lira. Somon balığımız var, kilosu Norveç 150 lira. Karadeniz somonu var, kilosu 70 lira.
Evet, fiyatlar şu an bu şekilde ancak denizden beklenen bereket gelmediği için önümüzdeki günlerde de düşmesi beklenmiyor. Örneğin şu an tekirin kilosu ortalama 100 lira, 1 kilo kırmızı etin fiyatı ise 120 lira. Yani balık ve kırmızı et artık sofralara neredeyse aynı fiyattan ulaşıyor.
Balık yiyen bir kişiyim. Yani sürekli de balık yiyorum. Et ikinci planda kalıyor. Onun için her zaman da balığı tercih ediyorum.
Mesela ben her gün et yesem bıkarım. Ama mesela gelip bir barbun balığı yesem çok lezzetli, yağlı bir balık. Efsane. Tadı damağımda kalır. Bir ay boyunca unutmam lezzetini.
Hiç kimse beklemesin hamsi 10 liraya 15 liraya düşeceğim diye. Hani biz isteriz keşke düşsün 10 lira 15 lira. 5 kasa satacağım ama 10 kasa 20 kasa satarım. Ama şu an balık az geldiğinden dolayı 30 lira normal yani.
Balık tezgahlarında fiyatların yüksek olması pazarlıkları da beraberinde getiriyor.
Ne kadar aldık peki? 5 kilo çinekop da şu an önümüzde sanırım. Taze taze balıklar. Öyle değil mi?
Şu an fiyat listesi 70 lira gözüküyor ama abim bana bir indirim yapacak. Onu biliyorum.
<laughs> Tabii ki abimizi kırmıyoruz.